Yeni bir araç inceleme videosundan herkese merhabalar. Tekrardan Keleşler Otomotiv'deyiz. Bugün SEAT Tarraco'yu inceleyeceğiz. Tarraco XCELLENCE paketi inceleyeceğiz. Bu arada araç full artı full diyebilirim. Yani opsiyonel olarak çok fazla özellik var araçta. Fiyatlardan bahsedeceğim. Gerçekten izlemeye değer bir araç. Bu arada şunu merak ediyorum. Rakip olarak Kodıaq beş bin sekiz, D S yedi örnek verebiliriz. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Seat'ın tankıyla karşı karşıyayız. Size bugün Tarraco'yu anlatacağım. XCELLENCE paketi inceleyeceğiz. Bir üst paketi F R iki paket seçeneği bulunmakta. Excellence'ın standart olarak, yani standart özellikli, e, satış fiyatı beş yüz yirmi bin T L. F R paketin ise beş yüz kırk beş bin T L. Bu aracın fiyatı biraz daha yüksek. Çünkü bu araçta opsiyonel birçok özellik yer alıyor. Şöyle ön tarafa doğru gelince L E D mercekli farlar ve L E D gündüz farları bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ön park sensörü, arka park sensörü tabii ki mevcut. Yan tarafa doğru gelince on dokuz inçlik mükemmel bir tasarıma sahip jant lastik bizim karşımıza çıkıyor. iki yüz otuz beş elli on dokuz on dokuz inçlik jant lastik gayet güzel duruyor. Araç bu arada tasarım olarak çok iyi. Tank gibi duruyor ya. Şöyle <laughs> geniş açıyla çekeyim. Telefonun kadrajı yetmiyor resmen. Şöyle standart donanımlara bakacak olursak E S C, A B S gibi özellikler. Siz burayı durdurup, e, bakabilirsiniz. Ben gözüme çarpanları söyleyeceğim. Çok fonksiyonlu deri direksiyon, F bir vites kulakçıkları, sürüş profil seçimi, ekonomik, normal, sportif, kişisel. Bu arada hıza duyarlı progresif direksiyon var. Yani hızlanınca mesela sertleşme gibi, e, özellikler direksiyonda mevcut. Krom yan ve ön arka tampon süslemeleri, krom egzoz görünümlü arka difüzör, çift kademeli bagaj, krom tavan rayları, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, ön arka kol dayama, şerit takip asistanı, elektrikli ayarlanabilir, ısıtmalı otomatik katlanır, yan aynalar, full L E D mercekli ön farlar, L E D gündüz sürüş farları, sekiz hoparlörlü ses sistemi, dört hoparlör, dört tweeter olarak yer alıyor. Infinity L E D arka farlar, bu arada dinamik arka farlar. on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli, yani full link teknolojisi. Mesela sekiz nokta yirmi beş inçlik dokunmatik renkli ekran normalde standart olarak yer alıyor. Bu araçta opsiyonel olarak dokuz nokta iki inçlik dokunmatik renkli ekran var. on dokuz inç jant tek renkli L E D ambiyans aydınlatması. Opsiyonel olarak gelen özelliklere bakacak olursak açılabilir panoramik cam tavan, kış paketi, ısıtmalı ön ve arka koltuklar, Yani ısıtmalı ön ve arka koltuklar kış paketinde yer alıyor. <clears throat> dokuz nokta iki inçlik dokunmatik renkli ekran, multimedya ve sesli komut sistemi, yarı otonom seyahat asistanı, ısıtmalı direksiyon simidi, A C C uzun far asistanı, kör nokta tespit sistemi, elektrikli ayarlanabilir ve hafızalı sürücü koltuğu, hafızalı yan aynalar, kablosuz şarj ünitesi gibi özellikler yer alıyor. Şu anki fiyatı beş yüz yetmiş bir bin T L diyebiliriz. E, yakıt ekonomisi emisyon değerinden C almış. Bu arada dev gibi olmasına rağmen C bence çok iyi bir değer. Ya gerçekten yakından görmek de Tarraco'yu ayrı bir hoşmuş. Şöyle on dokuz inçlik jant bizim karşımızda çıkıyor. Arka park sensörleri görebiliyoruz. Şuralarda yer alıyor. Geri görüş kameramız. Şöyle bagajını da bir açalım. Kocaman bir bagaj hacmi burada bizim karşımıza çıkıyor. İsterseniz bu aracı şöyle buraları kaldırarak, ama ön, şu arka koltukları biraz ileri alayım. İsterseniz bu arabayı şöyle buraları kaldırarak yedi kişi de seyahat edebilirsiniz. Çok güzel bir özellik. Yani yedi kişilik kocaman dev gibi bir araç yapmış Seat. Mükemmel olmuş bence. yedi yüz litrelik kocaman bir bagaj hacmi burada bizim karşımıza çıkıyor. Fakat onun için bu koltukları bu şekilde yatırmak gerekiyor. Şu an yedi yüz litrelik gerçekten dev gibi bir bagaj bize sunuluyor. Gayet kullanışlı ya. Gerçekten çok iyi. Burayı kapatalım şöyle. Madem arka taraftayız, dörtleri yakalım hemen. Dörtleri yaktık. Dinamiği görebiliyorsunuz. Tık tık. Ön taraftan bakalım. Ön tarafta muhtemelen dinamik yoktur. Aynen öyle. Ön tarafta bu şekilde. Dörtleri kapatıp arka koltuğa doğru yavaş yavaş geçelim. Arka koltuğa gelince şöyle çok güzel bir ahşap detay burada bizim karşımıza çıkıyor. Bu ön konsolda da devam ediyor. Yani buralar gayet yumuşak. Şurada kumaş bir detay var. Hoparlörümüz burada, tweeter'lar burada yer alıyor. Şöyle oturduğumuz zaman bu koltuğun ileri geri ayarını şuradan kontrol edebiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. Şöyle ileri alacağım şimdi. Bu bayağı ileri gitti. Bu kadar <laughs> ileri gideceğini gerçekten beklemiyordum. Yani demek oluyor ki mesela şunu şöyle yapsanız, bu koltuğu da böyle alsanız bagaj hacmi bayağı artar. Kol dayamayı da açalım.
Şöyle iki adet içecek gözümüz var. E, kış paketi olduğu için ön arka koltuk ısıtma bu araçta mevcut. Buradan ayarlayabiliyoruz koltuk ısıtmaları. Direkt klima menfezimizin üç bölgeli tam otomatik klima var. Yani sağ, sol ve arka olarak. Buranın sıcaklık ve soğukluğunu buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela ön tarafa yirmi derece ayarladınız, yirmi yirmi iki ayarladınız. Burayı da otuza veyahut on sekize ayarlayabilirsiniz. Type-C girişimiz on iki voltluk bir girişte burada bizim karşımıza çıkıyor. Böyle içecek koymak veyahut yemek koymak için de yerler yapmışlar. Gayet güzel olmuş bu arada. Şurada şöyle özel eşyanızı koymak için de bir bölme var. Ön konsola bakalım, gayet bu arada şık duruyor. Gördüğünüz üzere sunroof'ta dev gibi. Araç gerçekten dev. Rakip olarak e, Kodıaq D S yedi ve beş bin sekizi rakip olarak verebiliriz. Siz olsanız bu dört araç arasında hangisini tercih ederdiniz? Gerçekten fikirlerinizi de düşüncelerinizi de yorum kısmına bekliyorum. Ön tarafa doğru geldiğimiz zaman da merkezi kilit sistemimiz yine o ahşap detay burada devam ediyor. Arka cam kilidi, dört cam kontrolü, sağ ayna, sol ayna kontrolü, direkt aynaların kilidi. Ondan sonra aynı buğu yapmasın. Aynadaki buğuyu önlemek için de buraya alırsanız aynadaki buğuyu önleyecektir. Şurada şöyle kör nokta uyarı sistemi var. Şöyle parmağımı göstermiyor. Siyah yer kör nokta uyarı sistemi. Keçe yapı yapmışlar burada. Gayet güzel olmuş bence. Excellence yazısı da burada bizim karşımıza çıkıyor. Ee, hafızalı koltuk olması gerçekten çok güzel bu arada. Koltukların da elektrikli olması ayrı bir güzel. Maalesef yani rakip olarak değil ama Tiguan'da bu şekilde koltuk göremiyoruz. Burada hafızalı koltuk da bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle koltuğu en geriye alalım. Bel desteğini de buradan kontrol ediyoruz. Sırt ayarını şuradan yapabiliyoruz. Hafıza olması gerçekten burada çok iyi. Şöyle oturdum. Şimdi neler var neler yok burada anlatmaya başlayabiliriz. Şu ahşap detay bu arada ön konsolda devam ediyor. Gerçekten çok şık duruyor. E, farlarımızı buradan kontrol ediyoruz. Ondan sonra şöyle açtığımız zaman şurada şöyle bir göz var. E, F bir kulakçıklar mevcut. Şöyle arkama yaslandığım zaman buradan hız sabitleme, şerit takip gibi özellikler, direksiyon ısıtma da var gördüğünüz üzere. Birçok işlevi buradan direksiyon üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Tuş sayısı gördüğünüz gibi çok fazla. Sağ tarafa doğru ilerlediğim zaman şöyle medya paneli bakalım açabilecek miyiz? Dörtlerimiz de burada. O açılana kadar anlatmaya devam edelim. Devam edemiyoruz. Açıldı. Şimdi bir ses sistemini deneyelim.
Bal gibi olur.
Sular sular
Gayet iyi. Zaten ya şöyle bir şey var. E, V A G grubu olduğu için Kodiaq'ta ne kullanılıyorsa muhtemelen bunda da aynı şekilde ses sistemi bizim karşımıza çıkıyordur. Şöyle kapıyı açalım. Navigasyon bu fonksiyon desteklenmiyor diyor. Muhtemelen bu özellikler araç satıldıktan sonra gelecektir. Ee, ön koltuk kısmı yine görüyoruz. Çift, pardon, üç bölgeli tam otomatik klima var dediğim gibi. Sol taraf, sağ taraf ve arka olmak üzere buradan üç bölgeyi ayarlayabiliyoruz. Ee, şurada kablosuz şarj ünitesi bizim karşımıza çıkıyor. Gayet güzel. E, fiyatı beş yüz kırk beş bin T L, neredeyse Tiguan'la aynı fiyat. Fakat Tiguan'dan çok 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 daha büyük bir araç. Mesela Tiguan'da şu direksiyon ısıtma, ondan sonra arka koltuk ısıtma, bu özellikler maalesef yok. Şöyle baktığımız zaman bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut. Buradan aracı çalıştırabiliyoruz. El frenimiz, auto hold özelliğimiz, parklarımız yani otomatik parkımız. Tıkladığımız zaman, e, sağ tarafta boş bir yer varsa otomatik olarak park edebiliyor. Start stop özelliğimiz, parklarımızı buradan kapatıp açabiliyoruz. Bu arada buradan da sürüş modlarını ayarlayabiliyoruz. Ekonomik, normal, sport, universal gibi modları buradan ayarlayabiliyoruz. Ee, şöyle baktığımız zaman iki adet içecek için gözümüz. Ya burası Tiguan'la neredeyse aynı diyebilirim. Şöyle bir kol dayama gözü de bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle kol dayamanın yükseklik ayarını falan buradan kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel. Ee, burayı kapatalım. Hatta şöyle şurada soğutma özelliği de var torpidoda. Torpido gözü de gayet iyi. Araç dev gibi gerçekten. Ya fiyat olarak da bakınca, e, rakiplere göre, piyasaya göre bence mantıklı diyebilirim. Şimdi sizin de düşüncenizi bekliyorum. Siz olsanız Kodiaq'ı mı, beş bin sekizi mi yoksa D S yediyi mi tercih ederdiniz? Yavaş yavaş bitişe doğru geçelim. Gerçekten düşüncelerinizi merak ediyorum. Kodiaq mı, beş bin sekiz mi, D S yedi mi, Tarraco mu? Çok merak ediyorum düşüncenizi. Bu arada Keleşler Otomotiv'e de çok teşekkür ediyorum. Çekim fırsatı verdiler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.